Tepe noktandan ayak parmak ucuna kadar derin bir nefes al. Bazı olumlamalar yapacağım. Daha fazla refah içinde, sağlık içinde, zihnin ve ruhun gelişmesine yardım edebilecek. Olumlamaları düzenli yapmak, günlük rutinine koymak birçok konuda sana iyi gelecek. Derin bir nefes al, nefesinle birlikte parlak, bembeyaz, ilahi bir ışığı içine çektiğini, bedenini içten ve dıştan kapladığını hayal et. Ve bırakırken de artık ihtiyacın olmayan ne varsa ışığa ve nefesine yükle, zararsızca toprağa akıt. Bu iyileştirici canlı enerjiyle tüm bedenini, ruhunu, kalbini beslediğini hayal et. Fiziksel, ruhsal, zihinsel tüm sağlığını iyileştirebileceğini fark et. Tüm sağlığına derin bir nefes al ve bırak. Bazı olumlamalar yapacağım. İki kere tekrar edeceğim. Sen de içinden, zihninden kendine tekrar edebilirsin. Sağlıklıyım. Sağlıklıyım. Canlıyım. Canlıyım. Ben bir bütünüm. Ben bir bütünüm. Vücudumun doğal iyileştirme gücüne güveniyorum. Vücudumun doğal iyileştirme gücüne güveniyorum.
Şifayı kucaklıyorum. Şifayı kucaklıyorum. İyileşiyorum ve enerjimi geri kazanıyorum. İyileşiyorum ve enerjimi geri kazanıyorum. İyileşiyorum. İyileşiyorum. Her geçen gün daha da güçleniyorum. Her geçen gün daha da güçleniyorum. Vücudum pozitif ve iyileştirici enerjiyle dolu. Vücudum pozitif ve iyileştirici enerjiyle dolu. Vücudumu her şekilde besliyorum. Vücudumu her şekilde besliyorum. Vücudumu ihtiyaç duyduğu şeylerle onurlandırıyorum. Vücudumu ihtiyaç duyduğu şeylerle onurlandırıyorum. Vücudumu da kendimi de iyi hissediyorum. Vücudumu da kendimi de iyi hissediyorum. Vücudumu da kendimi de sağlıklı hissediyorum. Vücudumu da kendimi de sağlıklı hissediyorum. Vücudum canlı, ben canlı hissediyorum. Vücudum canlı, canlı hissediyorum. Sağlıklıyım ve bütünüm. Sağlıklıyım ve bütünüm. Dengeliyim, dengeliyim. Dayanıklıyım, dayanıklıyım. Güçlüyüm, güçlüyüm. Huzur içindeyim, huzur içindeyim.
Her gün daha da gelişiyorum. Her gün daha da gelişiyorum. İyileşiyorum. İyileşiyorum. Dönüşüyorum. Dönüşüyorum. Zarif bir şekilde iyileşiyorum. Zarif bir şekilde iyileşiyorum. Kolayca iyileşiyorum. Kolayca iyileşiyorum. Vücudum kendini onarıyor ve yenileniyor. Vücudum kendini onarıyor ve yenileniyor. Bedenim, zihnim, kalbim ve ruhum dengede. Bedenim, zihnim, kalbim ve ruhum dengede. Bedenimi sevgiyle besliyorum. Bedenimi sevgiyle besliyorum. Yaşamı sevinçle kucaklıyorum. Yaşamı sevinçle kucaklıyorum. Sağlıklıyım, canlıyım ve güçlüyüm. Sağlıklıyım, canlıyım ve güçlüyüm. Ben bir bütünüm ve iyiyim. Ben bir bütünüm ve iyiyim. Hayatta ve iyi durumda olduğum için minnettarım. Hayatta ve iyi durumda olduğum için minnettarım. İyi durumdayım. İyi durumdayım. Sağlıklıyım. Sağlıklıyım. Canlıyım. Canlıyım. Ben bir bütünüm. Ben bir bütünüm. Vücudumun doğal iyileştirme gücüne güveniyorum. Vücudumun doğal iyileştirme gücüne güveniyorum.
Şifayı kucaklıyorum. Şifayı kucaklıyorum. İyileşiyorum ve enerjimi geri kazanıyorum. İyileşiyorum ve enerjimi geri kazanıyorum. Her gün iyileşiyorum. Her gün iyileşiyorum. Her geçen gün daha da güçleniyorum. Her geçen gün daha da güçleniyorum. Vücudum pozitif ve şifalandırıcı enerjiyle dolu. Vücudum pozitif ve şifalandırıcı enerjiyle dolu. Vücudumu her şekilde besliyorum. Vücudumu her şekilde besliyorum. Vücudumu ihtiyaç duyduğu şeylerle onurlandırıyorum. Vücudumu ihtiyaç duyduğu şeylerle onurlandırıyorum. Vücudumu da kendimi de iyi hissediyorum. Vücudumu da kendimi de iyi hissediyorum. Vücudumu da kendimi de sağlıklı hissediyorum. Vücudumu da kendimi de sağlıklı hissediyorum. Vücudum canlı, canlı hissediyorum. Vücudum canlı, canlı hissediyorum. Sağlıklıyım ve bütünüm. Sağlıklıyım ve bütünüm. Dengedeyim, dengedeyim, dengeliyim, dengeliyim. Dayanıklıyım, dayanıklıyım. Güçlüyüm, güçlüyüm. Huzur içindeyim, huzur içindeyim.
Her gün daha da gelişiyorum. Her gün daha da gelişiyorum. Dönüşüyorum, iyileşiyorum. Dönüşüyorum, iyileşiyorum. Dönüşüyorum, iyileşiyorum. Zarifçe iyileşiyorum, kolayca iyileşiyorum. Zarifçe iyileşiyorum, kolayca iyileşiyorum. Tüm bedenine derin bir nefes al. Bedenini hisset. Ellerine, ayaklarına derin bir nefes al. Ellerini, ayaklarını hisset.